Merhaba arkadaşlar, bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin hakkında bilgilendirmeler yapacağız. Biliyorsunuz ki dün akşam bir canlı yayın yaptık. E, canlı yayında bir indikatörden bahsettik. Yani birkaç indikatörün e, birleştirilerek e, oluşturulmuş farklı bir e, göstergeden bahsettik. E, artık ilerleyen zamanlarda bununla ilerleyeceğiz. Yani bu indikatörle, e, bu indikatörün vermiş olduğu sinyallerle yolumuza devam edeceğiz. E, ayrıyetten gene normal e, formasyonlar vesaire çizeceğiz. Dediğim gibi bu indikatör tamamen kodlardan oluşuyor. Yani biz bunun kodlarını e, kendimiz e, birleştirerek yazdığımız için arkadaşlar normal trading'de yazdığımız zaman buraya e, ismini girdiğimiz zaman çıkmıyor. Bulamayabilirsiniz. E, bu normal e, manuel eklenmiş bir indikatördür. E, dediğim gibi içinde birçok şey var. Hareketli ortalamalar var. E, Fibonacci göstergeleri var. M A C D indikatörü var ve e, birçok daha stokastik, momentum vesaire e, hepsinin göstermiş olduğu uyuşmazlıklarla verdiği bir sinyal var. Sinyaller var. Elimizden geldiği kadar bunları değerlendirip Telegram üzerinde paylaşacağız. Biliyorsunuz ki hiçbir şey yüzde yüz değildir. Hiçbir şey kesinlikle e, çalışacak. Kesinlikle işte bize milyar dolarlar kazandıracak diye bir durum yok. Tamamen gösterge. Yani bize bir fikir veriyor. Bize bir yorumlama fırsatı veriyor. Bu tam olarak e, bunun için var. Bunun için yapılmış bir e, ne diyelim göstergedir, indikatördür diyelim. Şimdi e, Bitcoin için neler söylüyor? Bitcoin için neler söylüyor ve ilerleyen zamanlarda neler olabilir? Bundan bahsedelim ve sonrasında birkaç altcoin'e de geçiş yapalım. Şimdi şunu diyelim öncelikle. E, Bitcoin'de Bitcoin'de e, biliyorsunuz ki bu e, manipülasyonlarla çok sağlam e, sert bir düşüşler olmuştu. Dünkü e, hareketlenmeler de şu yatay banttaki e, hareketlenmeleriyle birlikte indikatör tabii ki sinyallerini verdi. Mesela bakın dün şurada dikkat alım şeklinde bir sinyal veriyor. Sonrasında iki adet e, indikatörümüzde de bir uyuşmazlık oluştuğunu söylüyor. Sonrasında bakın şurada bir yeşil mum yakıyor. Yani bu T D dokuz indikatöründen gelen e, bir e, yeşil mum. Bu şekilde bir yeşil de yakıyor. Yani burada aslında almamız gerektiğini bize söylüyor, değil mi? Yani şu bölgede e, nerede kırk sekiz bin bandında alım yapılması gerektiğini söylüyor. Sonrasında B T C'de yüzde beşlik bir artış geliyor. Bu güzel bir oran aslında. Yani yüzde beşlik bir artış bile güzel bir oran. Yani en azından burada yakalayabildiğimizi söylüyor. Birazdan altcoin'lerde göstereceğim. E, Dogecoin'de yapmış olduğu sinyali göstereceğim. Şimdi buradan bizim için fiyatın döndüğünü, trendin yukarı yönlü gitmesi gerektiğini söylüyor indikatör. E, bize tek eksik olan şudur, M A C D'dir. Buradaki e, bizim hazırlamış olduğumuz, yani e, farklı birkaç tane e, özelliğini değiştirerek hazırladığımız M A C D'de de henüz daha kesişim gelmedi. Yani şöyle bir şey bekliyoruz. Şöyle gir şeklinde ya da çık şeklinde bir sinyal de bekliyoruz. Bunun olması için bu kırmızı ortalamanın böyle yukarı doğru gitmesi gerekiyor. Sarı ortalamanın da alttan kesmesi lazım. Böyle bir kesişim gördüğümüz zaman Burada gir sinyalini de alacağız. Üstüne arkadaşlar buradaki uyuşmazlıklar da bize destek verecek. T D dokuz da yeşili yakmış zaten. Hareketli ortamlarda buradan kıracak birbirlerini, bakın şu e, kırmızıyla yeşil ortalamada burada birbirini kesecek. Yukarı doğru kıracak. Burada artık diyeceksin ki tamam abi, Bitcoin yükselen trendine döndü. Bitcoin artık e, yeni zirveler, yeni e, olumlu e, göstergeler yapmaya çalışacak diyeceğiz. Yani B T C için yorumumuz bu şekilde şimdilik. Zaten e, biliyorsunuz ki yeterince e, dibin dibi geldiğini gördük. Dün Elon Musk da bir e, böyle ufaktan R yapar gibi bir cümle yazdı. Dedi ki ben e, kripto paraları tabii ki destekliyorum. E, sadece işte biraz çevreye zarar verdiğini düşünüyorum gibi gibi böyle konuşmalar yaptı. Onun tek derdi Dogecoin. Yani tek derdi Dogecoin. Dün tweet attık. İşte e, Delist Doge diye, Doge delist edilsin diye. Böyle bir herkes tweet attı. Algı yaratmaya çalıştı. Sonrasında Coinbase borsasından haber geldi. Yani globalde ikinci sırada olan Amerikan borsası Coinbase'den haber geliyor. Diyor ki biz diyor Dogecoin'i listeleyeceğiz. Yani dalga geçerler gibi resmen insanlara oynuyorlar. Yapacak bir şey yok. Yani biz Dogecoin düşmanı değiliz. İsteyenler oradan da para kazanabilir. Çok güzel paralar kazananlar da var. Sadece bizim demek istediğimiz piyasanın gidişatını bozuyorlar. Yani diğer altcoin'ler çok geride kalıyor. Bu, e, bu arkadaşım Dogecoin'in hareketlenmesinden dolayı. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi bakın dün e, dünkü eğer ki Dogecoin'in grafiğine bakarsak bu indikatörün dün gece e, çok yoğun bir şekilde al sinyali verdiğini de göstereceğiz. E, Doge için, yani bu hareketlenmeden önce zaten bu indikatör bunu söylüyor. Bakın buraya giriyorsunuz şimdi. E, buraya girdiğimiz zaman iki adet iki adet uyuşmazlık olduğunu söylüyor. Şu otuz sekiz bölgelerinde iki adet uyuşmazlık. Burada bir buy sinyali geliyor. Hareketli ortamlar birbirini kırıyor ve peşinden M A C D'de gir şeklinde sinyal veriyor. Aslında burada e, Doge için bir alım sinyali gelmiş. Bakın şöyle bir şey yok. Yani e, buy sinyali verdi, hadi girip alalım. İşte burada gir yazdı, hadi girelim değil. Genel olarak üç dört adet sinyalin bir, e, bir göstergede verilmesi lazım. Yani bir mumda, yani şöyle bir kısa tarihte buy, işte burada uyuşmazlık, burada gir şeklinde üst üste sinyaller verilirse bu zaman, e, o zaman e, alımın daha güçlü olduğunu söyleriz ve alımlarımızı yapabiliriz diyebiliriz. Yani dün e, bunu söylendi. Yani dün bunu aslında indikatör bu Doge'un gideceğini söyledi. Ha, henüz bir hedef yok. Hedef olacağı zaman da zaten sat diyor bize. Mesela şurada mesela sell şeklinde, çık şeklinde e, uyuşmazlığı göstererek bize işlemden çıkılması gerektiğini söylüyor zaten bu coin. Henüz Doge için kötü bir senaryo yok. Yani henüz e, Doge için kötü bir şey yazmamış, yazmıyor da. E, yükselişin devam etmesi gerektiğini şu anlık öngörebiliriz. Evet. Şimdi az önce e, Telegram üzerinden T R X coin'i paylaştım değil mi? Yani T R X coin'i paylaştım. Bununla ilgili de baktığımız zaman arkadaşlar e, beş adet, bakın beş adet, bu az değil. beş adet indikatör şu an uyuşmazlık yapıyor. Neydi hocam bu uyuşmazlık? Hani burada yazıyor bir şeyler de biz anlamıyoruz. Uyuşmazlık ne anlama geliyor derseniz. Hani şöyle bir şey vardı ya, bakın e, şöyle gösterelim.
Bunu gizleyelim. Bunları bir gizleyelim. Şu R S I'yi açalım mesela. Bunun içerisinde aslında bir R S I indikatörü var. Normal R S I indikatörünün e, içine gömülü şekli var. Bakın burada bir R S I uyuşmazlığı olduğunu söylüyor. Neydi uyuşmazlık? Bakın fiyat dipte, yani fiyat, e, sıfır on sent bölgesinde, R S I otuz iki bölgesinde. Sonrasında fiyat yukarı çıkıyor, R S I daha da dip yapıyor. Yani normal şartlarda eğer ki fiyat bu şekilde yukarı gittiyse R S I'nin de böyle yukarı doğru gitmesi lazım. Dibi daha aşağıda, yani şöyle, şöyle anlatalım. Dip varsa daha aşağıda bir dip olacak. Burada yukarıda bir dip varsa bu daha yukarıda olacak. Ama burada tam tersi. Yani burada bir uyuşmazlık var. Ha, bu da pozitif bir şeydir. Yani pozitif bir uyuşmazlıktır. Bize de tam olarak burada, e, bu indikatör onu söylüyor. Yani diyor ki R S I bir uyuşmazlık yapmış. Pozitif bir uyuşmazlık. Fiyatlanmanın buradan dönmesi gerektiğini söylüyor, değil mi? Bakın baktığımız zaman şu anda beş adet uyuşmazlık var. beş adet indikatörde de uyuşmazlık var. Burada hareketli ortamlar kesmiş. Buy sinyalini vermiş. Peşinden arkadaşlar burada da bir gir sinyali, e, birazdan oluşacak. Yani şu şekilde bir, e, ortalamalar kesiştiği anda bir gir sinyali oluşacak. Fiyatın yukarı doğru yukarı doğru gitmesi gerekiyor. Zaten ilk başta şurada sinyali verdiğinde, bakın şuradaki sinyali verdikten sonra böyle yüzde onluk bir artış gelmiş. Yani yüzde onluk bir, e, yukarı yönlü hareketlenme gelmiş. E, umarım bize güzel kazançlar sağlar. Dediğim gibi ben de, e, yeni yeni şu anda bunu kullanıyorum. Yeni yeni arkadaşlar alışmaya çalışıyorum. Güzel sinyaller yakalıyor. Umarım da devamı gelir. Güzel kazançlar sağlarız. Evet. Şimdi, e, Raven Coin'e girdiğimiz zaman Raven neler yapıyor? Raven neler yapıyor? Buna da, e, bakalım. Bundan da bahsedelim. Şimdi Raven'a baktığımız zaman, e, bunda da aynı şekilde bir düşen trendimizin olduğunu biliyoruz. Bakın şöyle, e, kapatalım. Bir düşen trendimiz olduğunu biliyorsunuz. Yani neydi düşen trend arkadaşlar? Düzenli olarak Raven, e, düşük tepeler yapıyor. Daha düşük bir tepe yapıyor. Daha düşük bir tepe yapıyor. Bu şekilde ilerliyor değil mi? Yani bu şekilde ilerleyen bir coin. E, bunun öncelikle şu düşen tepelerinin kırması gerekiyor. Yani düşen tepelerden kurtulması lazım. Bakın vurup düşüyordu, vurup düşüyordu, vurup düşüyordu, vurup düşüyor şeklinde ilerliyordu. Burada bir, e, test olacak. Kırılım olduğu anda fiyatlanma yukarı doğru devam edecek diyebiliriz. Yani yukarı doğru fiyatlanmanın hareket etmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Hala henüz yani şu düşen çizgiyi bir türlü kıramadı. Kırmadığı sürece de böyle çarpa çarpa fiyatlanmanın aşağı gideceğini biliyoruz değil mi? Yani bunun farkındayız. Bu, e, bitmeyecek mi? Bu geçmeyecek mi? Geçecek tabii ki. Hiçbir şey sonsuza kadar gidemez. Hiçbir şey sonsuza kadar düşemez. Bunu da biliyorsunuz. Sonsuza kadar da yükselemez. E, şimdilik Raven'da da baktığımız zaman şöyle sinyallere bakarsak, yani indikatörlerin verdiği sinyallere bakın. Bir buy sinyali şu bölgede gelmiş. Yani al şeklinde bir sinyal gelmiş. Burada da bir adet uyuşmazlık var. Şu anda bize tek eksik olan M A C D, yani şu M A C D'nin kesişim yapması. Biliyorsunuz ki sıfır bölgesi vardı. Yani şöyle diyelim, M A C D indikatöründe şöyle yatay çizgi şeklinde bakarsak sıfır bölgesi var. M A C D'nin sıfırı var. Şimdi eğer ki sıfırın altında bir al sinyali verirse, yani şu sıfırın altında bir al veriyorsa güçlü al sinyalidir. Bakın mesela burada En son Raven'da bakın şu bölgede gir veriyor. Sıfırın altında bir al sinyali veriyor. Ve fiyat sağlam bir şekilde çıkıyor. Sonrasında bakın şurada da bir al sinyali veriyor. E burada da fiyatlanma hareket ediyor. Ama bu kadar sert bir hareket yok. Yani şuradaki gibi sert bir hareketlenme yok. E, dediğim gibi bizim için e, alt bölgede al vermesi, üst bölgede sat vermesi can yakıcı. Bak burada mesela sat veriyor sıfırın üzerinde. Sat verdikten sonra fiyatlanma çok sağlam bir şekilde aşağı atıyor kendini. Ee, dediğim gibi önemli olan şu sıfırın altında olması. Şu anda sıfırın altında al verecek. Bu da iyi bir e, göstergedir diyebiliriz Raven için. T R X için de aynı şekilde. Bakın şu anda bütün indikatörler, daha doğrusu birçok e, coin'de mantık aynı. Yani sıfırın altında e, al şeklinde sinyal veriyor. Umarım bunlar gerçekleşir. Güzel kazançlar sağlarız. Şimdi e, <clears throat> dominansla ilgili birkaç bir şey söyleyeceğiz. Biliyorsunuz ki bizim göstergemiz B T C dominanstı. Neydi B T C dominans? E, B T C dominans Bitcoin'in market hakimiyeti. Yani paraların ne kadarı Bitcoin'de, ne kadarı altcoin'lerde, e, bunu gösteren bir grafikti. Şu anda artık indikatör kırk bir seviyelerine kadar, e, dominans kırk bir seviyelerine kadar düştü. E şimdi mantıken şöyle olması gerekmiyor mu? Dominans kırk birlere düştü. Yani paralar artık Bitcoin'den çıktı. Şu an piyasadaki paralar toplam market cap'teki paranın yüzde altmışı, yani yüzde elli dokuzluk kısmı yok. Nerede bu paralar? Altcoin'lerde. E hocam madem bu paralar altcoin'lerde, e bu altcoin'ler neden yükselmiyor? İşte biz de bunu bundan bahsediyoruz. Bu paralar altcoin'lerde ama nerede? Dogecoin'de arkadaşlar. Dogecoin'de, Ethereum'da, B N B'de şu anda paraları bunlar yiyor. Mesela burada CoinMarketCap'e girdiğin zaman CoinMarketCap diye açıyorsun arkadaşım. Burada bakarsan yirmi dört saatlik hacme bakıyorsun. Bakın şimdi Bitcoin'in yetmiş altı milyarlık, yetmiş altı milyonluk hacmi var yirmi altı saatte, değil mi? yetmiş altı milyon dolarlık hacmi var. Ethereum'un altmış yedi milyon dolarlık. Yani Ethereum'a bakın, Bitcoin'e yaklaştı. Bir de Dogecoin'e bakın, yirmi iki milyarlık hacim almış Dogecoin gördüğünüz gibi. Cardano almış diğer hacimde. Yani paralar X R P almış vesaire vesaire. Bunlar yakalıyor. Yani bunlar alıyor, e, hacimleri şu anlık. E ne olacak? E ne olacak arkadaşım? Bu hacimler buralardan azalıp özellikle mesela Dogecoin olmasaydı şu yirmi iki milyarlık hacim aşağı bölgelere dağıtılacaktı. E buralara dağıtıldığı zaman çok güzel bir şekilde, e, diğer coinlerde artışlar olacağını biliyoruz. Shiba'ya bakın mesela. beş milyar hacim almış yani Shiba. E nereden sen çıktın geldin? Burada beş milyar hacim alıyorsun. Yani bilinmeyen farklı coinlere hacim girişleri olduğu için ondan dolayı da, e, sizin o elinizde tuttuğunuz altcoin'ler maalesef yükselmiyor. Ha, isteyen de gider hacim neredeyse oradaki coin alır. Doge'da mı hacim var? Tamam git Doge al. Shiba'da mı hacim var? Git Shiba al yani. Bu sana kalmış. Kimse sana, e, alma satma işte bunlar berbat, bunlar kötü şeyler Demenin anlamı yok. Gördük Elon Musk'ı. Yani insanları biraz yüzüstü bıraktığı gibi oldu. Gelip bu şekilde bir açıklama yaptı. Ama yapacak bir şey yok. Elon Musk her zaman yoktu. Her zaman da olmak zorunda değil. Bu piyasa bir günlük, iki günlük değil. Bu piyasa bir ömürlük arkadaşlar. Yani ben e, kısa vade düşünmüyorum. Yani on gün kazanayım, yirmi gün kaybedeyim, işte bir ay kazanayım gibi e, bir düşüncem yok. Ben sürekli kazanmak istiyorum. Sürekli kendimi geliştiriyorum. Sürekli farklı şeyler bulmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar bu düşen piyasada da e, köyüme dönmeyip ayakta kalmaya çalışıyorum. Diğer türlü sıkıntı yani. Ben bir kere para kaybettim. Geçmiş olsun, ben bu işten çıkıyorum. Niye? Öğren bu işi. Neden ben zarar ettim? Hatam nerede? Yani neden hata yaptım? Ne oldu da zarar ettim? Önce bunu sor kendine. Yani gidip birilerinden sinyal alıp mı hareket ettim? Yoksa işte e, bilmediğim halde bilinçsiz bir şekilde alsat yaparak kazanmaya mı çalıştın? Ya da e, saçma projelere mi paranı yatırdın? Yani bunları bir sor. Önce kendine sor. Neden zarar ettim? Yani neden ben zarardayım? Bunun cevabını biliyorsan arkadaşım, e, bunun cevabını biliyorsan kazanmasını da bilirsin. Para kazanmasını da bilirsin. Öncelik budur. Öncelik neden zarar ettiğini bulmak. O hataları tekrardan yapmamak. Yani görüyorum var adam diyor ki tamam, e, daha önceki paramı hocam işte alsat yaparak kaybettim. Bundan sonra artık alsat yapmayacağım. Yeni bir e, para bulacağım. Sadece bekleyeceğim diyor. Alıyor. Alıyor mesela uzun süre bekliyorum diyor. iki bin dolardan bir şey alıyor. bin altı yüz bin yedi yüze düşüyor. Satıp çıkıyor. Niye? Ya hocam düşüyordu. Baktım zarar ediyorum, sattım. E abi sen şimdi bozdun. Yani kendi haritanı, kendi stratejini bozmuş oldun. Hani satmıyordun? E satıyorsun işte. Yapacak bir şey yok. Neyse. E, Bitcoin'de de dediğim gibi şunu da Bitcoin'le ilgili yorumumuzu da tekrardan yapalım. Bakın Bitcoin'de de M A C D seviyesi sıfırın altında şu anda. Bu güzel bir şey aslında. Yani kötü bir şey. Sıfırın altına düşmesi demek piyasa çakılmış demek yani. O anlama geliyor. Sıfırın altına düştü M A C D değil mi? Yani bunun altında bir al sinyali versin diye bekliyoruz. Tam olarak sıfıra yapıştıramadım. Siz yapıştırabilirsiniz. E, buradan bir al sinyali vermesini bekliyoruz. Bu oluştuktan sonra da e, çok güzel bir şekilde fiyatlanmanın bakın şöyle bir hareket yapması gerekiyor. Bak böyle kademeli bir şekilde pat. Hani yukarı doğru. Zaten günlükte de B T C, bakın günlükte de B T C şöyle silersek e, günlük bazda şöyle bir e, hareketlenme var. Hala bunu bekliyoruz. Yani böyle bir şey. Benim tek şu anda Bitcoin'den e, tek umudum budur. Yani bu şekilde dip, boyun bölgesi, ikinci dip ve yukarı doğru W hareket. İkili dip formasyonu. Yani ikili dip formasyonu. Tabii ki bu günlük grafik. Bu da nereye gösteriyor? yirmi beş Mayıs, yirmi altı Mayıs'ı gösteriyor. Yani bu bölgelerde B T C'nin altmış bin bandına gelmesi gerektiğini görebiliriz. Yani şu düşüşün, şu sert düşüşün tekrardan yukarı doğru kendini atması gerektiğini düşünüyorum. Umarım bu gerçekleşir. Gerçekten yani umarım bu oluşur ve güzel paralar kazanırız. Kimse piyasanın aşağı düşmesi yönünde değil. Ama var yani. Böyle tipler var değil mi? Hani diyorlar ya işte, e, geçen gün tweette de söyledik. Adam diyor ki işte İstanbul'da deprem olacak. İstanbul'da deprem olacak. Ne zaman olacak abi deprem? Olacak işte. Deprem bölgesi sıkıntılı diyor. Ama ne zaman olacağını söylemiyor. Düşünce de ortaya çıkıyor. Deprem olunca da ortaya çıkıp şey diyorlar. Biz demiştik deprem olacak diye. Aynı o mantık.
Yükselişlerde ortada yoklar. Tamam mı yani? Hepsi şey diyor, düşecek. Bu piyasanın tersi de gelecek. Böyle yükseliş olmaz. İşte her düşüşte de ayı sezonu geliyor diyorlar. Dün de çıktılar ortaya hemen. Biz demiştik işte bu piyasanın tersi olacak deyip. E bunları diyenler de dört yüz beş yüz bin takipçisi olan adamlar yani çıkıyor. Biz söylemiştik. E kardeşim madem düşeceğini biliyordun bir gün önceden yazsana, hani beş yüz bin kişiye hitap ediyorsun. Yaz de ki kardeşim düşüyor biz sattık hadi siz de satın. Niye demiyorsunuz? Çünkü kendi bilmiyor. Düşeceğini biliyor da ne zaman düşeceğini bilmiyor. Bilse zaten gelip burada uğraşmaz yani. Bu tarz şeylerle uğraşmaz. Yapacak bir şey yok. Ee, biz buradayız. Her zaman buradayız. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben de zarar ediyorum. Ben de yeri geliyor karlar ediyorum. Çok güzel karlar. Ama genelde zararım kardan yani. Kardan zarar ediyorum. Diyorum ki işte hesapta şu kadar para vardı. Ah buralara düşmüş. Zarar ettim olarak düşünmüyorum. Kar aldım, kardan gidiyor. Yapacak bir şey yok. Gidecek tabii. Sonsuza kadar kazanacak değiliz. Ve tekrardan da düzelecek. Sabırlı olmak yeterli sadece. Sabırlı olmak yeterli. Ne diyoruz? Borsa sabırlı, e, sabırsız insanların sabırlı insanlara para aktardığı bir sistem. Bunu hepimiz biliyoruz. E, yorumlarım bu şekilde şimdilik. Yani B T C ile ve diğer altcoin'lerle. Şöyle birkaç tane yorum okuyalım bakalım. Yorumlarda hangi coin'leri yazmış arkadaşlar. E, dediğim gibi çekiliş her gün oluyor. Dün akşamki çekilişte kazanan arkadaş e, bana ulaştı. Ona ödülünü birazdan göndereceğim. Her gün çekiliş olacak artık. Yani en azından şu e, düşüş dönemlerinde kazancınızı bir miktar e, yardımcı olalım ka- e, kaybettiğiniz paraya. Çekilişe katılmak için her gün attığım videoya sadece yorum yapmanız, videoyu beğenmeniz yeterli. Sizin aranızdan birini seçip veriyorum. Bakalım şimdi. <clears throat> Var mı buradan bir coin söyleyen, coin yazan? Buraya da yazabilirsiniz yani attığım videolara, oradan bakıyorum. Evet. <clears throat> Coin bulamadık. Yani herkes güzel yorumlar yazmış. Coin yazan yok. Normalde de yazarlar, değil mi? Evet, bakalım. <clears throat> Hocam bir tane şöyle isimde bir coin varmış. Neymiş bu hocam? Buna bakar mısınız diyor. E, bu farklı bir coin galiba. Hemen buna bakıyoruz. Tamam mı? Şöyle yapıştıralım. E, bu şeydi değil mi? Binance'da olan bir coin. Bunun fiyatı pahalıydı galiba. Yok, kırk beş dolar. Evet, bakın bununla ilgili de neler söyleyebiliriz? Neler söyleyebiliriz? Biraz karışık bir grafiği var. E, sürekli aynı mumları bırakıp çıkmış. Şöyle bakarsak e, bunda da bir geçmişi var mı bunun? Var. Güzel bir coin'e benziyor. Aylık bantta bakalım. Aylık bantta ne zaman çıkmış bu? E, bir, bir Şubat'ta çıkmış. Yani o kadar çok coin var ki arkadaşım ben e, takip edemiyorum. bir Şubat'ta gelmiş Binance'a. Baktığımız zaman da bakın bunda güzel bir görüntü var. Neden güzel bir görüntü var? Şöyle e, demin Raven'da bahsettik ya. Raven'da şöyle bir şeyden bahsettik. Dedik ki Raven'da e, arkadaşlar bir düşen trend var. Bu düşen trend kırılırsa yükselen trende geçer demiştik değil mi? Yani Raven henüz daha e, düşen trendinden kurtulamamıştı. Şöyle baktığımız zaman aşağı doğru bir trendi vardı. Demiştik ki çarpa çarpa düşecek yani. Bunun kırılımı oldu mu fiyatlanma yukarı devam edecek demiştik. Şu anda bu söylemiş olduğumuz coin'de bir düşen trend varmış ve bu düşen trend kırılmış arkadaşım. Yani bu trendi kırmışlar. Şöyle baktığımız zaman E, bu düşen trendimiz kırılmış. Güzel. Yani sistem şöyle ibaret. Böyle çarpıp çarpıp düşüyor. En son burada kırılımı yapmış ve kırılım yaptıktan sonra fiyatlanmanın yukarı doğru hareket etmesi lazım. Hocam ne olacak peki? Yani nasıl hareket edecek derseniz şunu söyleyelim. Bakın e, ben mesela farklı bir coin analizi yapıyorum. Adam şey diyor ya kardeşim ben de bu coin'den yok ki sen bunun neyin analizini yapıyorsun? Ben bunu izlemek istemiyorum diyebilirsin. Hayır, bu şekilde düşünme. Şöyle düşün. De ki ya kardeşim bu adam ne yapıyor? Ben bunun yaptıklarını kendi coin'ime de e, çizsem acaba doğru olmaz mı? Olur işte. Her şeyi de devletten bekleme. Sen de kendini öğren. Kendi coin'lerini yap. Yani hepsine yetişemeyebilirim. Elimden geldiği kadar da size sistemi gösteriyorum. Yani eğer ki bu düşen trendi kırdıysa bakın bu e, bu şekilde arkadaşım böyle tekrardan çanağını oluşturması lazım. Yani diyorsan ki hocam böyle çanak falan çiziyorsun, anlamıyoruz herhalde, bizi mi koparıyorsun diyebilirsin. Bunun için de daha önce olmuş olanı gösterelim örnek olarak. Bakın mesela T V T'de bir düşen trend vardı. Bu trend kırıldı arkadaşım. Kırıldıktan sonra bak şu bölgede değil mi? Aynı mantık. Bir düşen trend var. Bak benzer grafik. Düşen trend kırılıyor. Hemen şöyle çizelim. Şöyle düşen trend kırılıyor. T V T'de de oldu. Sonrasında çanak oluştu değil mi? Bakın bunda da düşen trend kırılmış. Bu şekilde çanağı oluşturur. Sonrasında yapacağı hareketlenme şudur yani. Eğer ki teknik konuşuyorsak bakın bu kesinlikle oluşacak değil. Daha önce oluşmuş. O zamanki piyasa şartları güzelmiş. Yani B T C iyi ilerliyormuş. Bu da ilerlemiş. Yani yetmiş sekiz dolara kadar bunun, e, hareketlenme yapması gerektiği şu anlık gözüküyor. Yorumum bu şekilde. Dediğim gibi, e, analiz yapmamı istediğiniz coinleri buraya yorum olarak yazabilirsiniz. Her akşam canlı yayınlarımız oluyor. Bunları kaçırmamak için, e, kanala abone olup Telegram grubuna gelmeyi de unutmayın. Güzel kalpli takipçiler. Ayrıca de çekilişe de katılın. E, analizleri de yapmak istediğim, e, coin analizlerini yorum olarak yazın. Tekrardan görüşmek üzere. Paranın altında kalmanız dileğiyle arkadaşlar.